Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki 9. bölümde kalmıştık. O yüzden şu an 9. bölümde devam ediyorum. Şöyle şunu koyalım. Ama bu 9. bölüm biraz da çok zor. Yani 10. bölüm demiştim de canlarım bitmişti. Şu an 5 tane daha canım doldu. O yüzden şu an devam ediyoruz. Allah. Şuradan şöyle bir dakika. Koyalım. Şimdi şuradan şunu bir... Ya öldüm. Şimdi bir tanesi gitti. Şu an 4 tane canım kaldı. Allah'ım yarabbim. Hay Allah. Tekrar başlatacaktım ama arkadaşlar. Şu an çok az canım kaldı. Kazanma ihtimalim çok azaldı. Ya bir canım kaldı. Arkadaşlar bundan dolayı size bir daha özür diliyorum. Ve şu an bunu çözeceğiz, merak etmeyin. Bir saniye. Arkadaşlar tamam. Şimdi geldim. Şimdi şuradan yeniden devam ediyoruz. Canlarım doldu. Şöyle baştan başlıyoruz. Şuradan şöyle. 9. bölümden biliyorsunuz ki devam ediyorduk. Şimdi buradan böyle geçelim. Evet. Gel bakalım. Tamam. Şuradaki yıldızımızı alalım da. Allah. Şuradan bir tane. Şöyle. Bir tane şöyle yaptık. Sonra Allah'ım yarabbim öldüm. Ben burada öldüm şu anda. Önce dedim ki ölmemişim. Ama şu an öldüm. Ya. İki canım var. Bu bölümü geçmem gerek. Bu bölüme geçmem gerek. Oh geçtik ama. Bence ben buraya geçemem. Hayya geçtim arkadaşlar. Ben burada çok fazla oynuyordum. Tek de geçtim. Bir saniye arkadaşlar. İnterneti kapatacağım da reklam çıkmasın. Şöyle bir dakika tekrar başlayacağız çünkü maalesef. Hayya. Şuradan da şöyle bir yapıyorum ve şuradan da Allah'ım yıldız alamadım. Ya yıldızı şimdi aldım.
Hayır. Bir canım kaldı arkadaşlar. Şu an burada çok dikkatli olmalıyım. Ölürsem. Allah'ım özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bak. Bana bir şey yapma. Bak bak. Çok az canım var. Arkadaşlar ben buradan çok korkuyorum. Sen de gel buraya. Allah çok korkutucu gerçekten, ben buradan bile korkuyorum. Arkadaşlar şu anda bir canımız gitti gördüğünüz gibi. Baştan başlıyoruz ama bir canımız oldu. Evet, güzel topta yok. Yani taktik. Şimdi taktik maktik yok. Baba bam bam. Hayya. Maalesef yıldızı alamadım. Neyse o yıldızı alamayayım artık yani. Hayya. Şuradan yıkayayım.
Efendim, kimsiniz? Ha?
Buradan da geçtik.
Efendim?
Şimdi buradan şöyle
Tamam biliyorum da ne aşağı mı inelim?
Kim arıyor? He?
şunu bir tane şuraya doğru atayım.
Ha, süt geldi diyor kapıdan.
Ben bir
Alo. Aleykümselam Mustafa, ne yaptın?
Arkadaşlar burada beni 5 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim.
ben aşağı inerken seni çağırırım, olur mu?
Oo, şu an öldüler. Çok güzel bir atıştı. Alayım ben şunu.
Ha tamam, biz inerken sana haber veririz, tamam mı?
Hayya. Hayya. Gel bakalım. Evet. Orada kaldı. Allah.
Çağırmaya çalışırız. Ha o zaman ben bir anneme sorayım. Biz işimiz bitince zaten aşağı ineceğiz ya. Seni çağırırım. Annem de aşağı inmek isterse iner, sonra sen falan da anneni çağırırsın.
Evet. Şimdi arkadaşlar sesler geldiği için çok özür diliyorum. Ama ondan önce şunu bir ittirelim.
Alo.
Banu, ben bugün aşağı inemem kuzum. Çok yorgunum anne.
Anne var ya ben sinir oldum ya. Benim ön kamera iyi çekmiyor diye arka kamerayla çekiyorum.
Niye, iyi çekmiyor muymuş?
Ya anne ön kameraya bir bakalım Allah'ını seversen ya.
Kızım neyine sinir? Benimkiyle çek annem, ne yapalım şimdi?
Nur evet sonra atılır. Ben hayatta öyle yapıyorum bir ara.
Bak bak. Ön kamerayı çeviriyor.
Neyse arkadaşlar, kardeşimin de YouTube kanalı açılacak.
Ben
Yani var. Ona da abone olmayı unutmayın.
Annem bak ışıktan kaynaklanıyor o.
ışıktan kaynaklanmıyor.
O yüzden şu anda yapamıyorlar.
Al böyle yapıyorum yine olmuyor.
Ona sinir oldular.
Ha, buğulu mu oluyor?
Buğulu oluyor.
E tamam anne.
Şimdi Allah
Benim telefonuma.
Senin telefonundan benim telefonumdan yok.
düşüyorum.
Neyse ben kendi telefonumdan yapmaya çalışacağım artık.
Kardeşimin YouTube kanalına yorumları yazıyorum.
Anne fotoğraf yerinden atacağım değil mi?
Ona da abone olabilirsiniz.
Tencereyi alayım da sen.
Hayya, onu da aldım.
Geliyorum.
Ve şimdi bir canı idare etmeye çalışacağız. Çünkü maalesef bir canımız var.
Banu o zaman, Banu başlamadan bir bana bak.
Hayır, hayır, hayır. O düştü ama baştan bastırım.
Banu başlamadan bana bak yani.
Çiğdem teyzen o zaman gelmiyorlar diyeyim aşağı ineceksen.
Yo, ben geleyim o zaman. Ben onu unuttum.
Hayya, düştüm.
Tamam, bay bay diyeyim o zaman.
Ben karışmam, ben gitmeyeceğim zaten. İstersen yarın gidelim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı.
Yarın da mı gidelim?
Güle.